Merhaba sevgili öğrenciler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde verim konusunu inceleyeceğiz. Daha önce enerji ünitesinin girişinde verimle ilgili, yani verimin daha konu olarak daha kısa olması nedeniyle sorularıyla birlikte anlatacağımızı söylemiştik. Şimdi hemen önce verimle ilgili kavramları bir görelim. Arkasından da aynı video içerisinde soru çözümlerine geçelim. Şimdi verim denildiği zaman acaba aklımıza neler geliyor? Sürtünme kuvvetinden dolayı enerji kayıplarının olduğunu söylemiştik. Enerji dönüşümlerinde bir tür enerji başka tür enerjilere dönüşeceğini söylemiştik. Dolayısıyla biz bir makinayı çalıştırdığımız zaman o makinadan her zaman istediğimiz miktarda yararlı enerji alamayız. Neden alamıyoruz? Çünkü bazı nedenlerden dolayı enerji kayıpları söz konusu. Kayıp kaçak diye ifade ettiğimiz şeyler söz konusu. Dolayısıyla %100 olarak biz verdiğimiz kadar o makineden enerji alamıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla verim diye bir kavram karşımıza çıkıyor. Mesela bir teknik direktör her futbolcudan istediği verimi alabiliyor mu? Alamıyor. Bazen bu futbolcuların zaman zaman duruma göre verimleri düşebiliyor. Şimdi verim nedir ona bir bakalım. Bir işin yapılması sırasında harcanan enerjinin bir kısmı sürtünme ya da başka nedenlerden dolayı ısı, ışık veya ses gibi başka tür enerjilere dönüşür dedik. Bu yüzden harcanan enerjiyle yapılan iş birbirine eşit olmaz. Bir sistemde yapılan işin o sistemde harcanan enerjiye oranı verim olarak ifade ediliyor. Bakın biz verimi nasıl yazıyoruz? Verim eşittir yapılan iş bölü yapılan iş bölü harcanan enerji. Belli bir miktar enerji harcıyoruz. Onun acaba ne kadarı bizim istediğimiz doğrultuda işe dönüşüyor? Veya verimi bakın şu şekilde de ifade edebiliyoruz. Verim alınan yararlı enerji diyoruz bakın. Neye oranı? Harcanan enerjiye oranı. Mesela bir motor düşünün. Harcanan enerji diyelim şuna da. Motor düşünün. O motora bir enerji veriyoruz. O motor çalışıyor. Ondan bir iş alıyoruz. Bu alınan işin harcanan enerjiye oranı ya da alınan yararlı enerjinin harcanan enerjiye oranı bir defa verim olarak ifade ediliyor. Şimdi buradaki yapılan iş ifadesi tabii ki hedeflenen iş anlamına geliyor bakın. Kendi işimize yarayacak şekilde bir şeyler almamız lazım o makineden. Bir enerji. Buradaki yapılan iş ifadesi arkadaşlar hedeflenen iş demektir. Yani bizim almak istediğimiz iş. Bunu bir defa ayıralım. Sistemlerde kullanılan enerjinin işe dönüşen kısmına biz yararlı enerji diyoruz. Kayıp ve kaçak olanlara ise yararsız enerji diyoruz. Çünkü o enerji artık işimize yaramıyor. Mesela biz bir elektrik süpürgesini çalıştırıyoruz. Elektrik enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşüyor. O anda ısıya dönüşen enerjiyi ben kullanamıyorum ki. Benim işime yaramıyor yani. İşte ona yararsız enerji diyoruz. Hatta ses çıkarıyor. Ses enerjisi de bir işe yaramıyor. Ancak yaptığı iş neyse benim için yararlı iş, ona dikkat ediyoruz. Verim bir oran olarak tanımlandığı için yüzde olarak ifade edilir. Kayıplardan dolayı alınan enerji verilen enerjiden küçük olduğundan verim daima birden küçüktür ve verimin birimi yoktur arkadaşlar. Neden verimin birimi yoktur? Çünkü alınan enerji bölü harcanan enerji dedik. Yani iki enerji birimini oranladığımızda sadeleşiyor. Dolayısıyla birim olmuyor. İkinci olarak verim ifadesi bakın o kesir alınan enerji Verilen enerjiden daima küçük olduğu için enerji işte 0, mesela 8, 0,75 gibi virgüllü bir değer çıkacaktır. Onu yüzle çarpıyoruz. Yüzde verimi elde ediyoruz. Yani verim yüzde olarak ifade ediliyor. Mesela şu şekilleri inceleyelim bakın. Şu akkor filamanlı lamba diyoruz. Mesela buna 100 joule elektrik enerjisi harcadığını düşünelim. Bunun 95 jülü ısı enerjisine dönüşmüş. Yani yararsız enerji. Işığa dönüştü. Ben amacım nedir bu lambadan? Işık enerjisi almak. Yararlı enerji bu işte. Mesela şu ışık enerjisi yararlı enerji. Yararlı enerji. Isıya dönüşen enerji ise yararsız. Bu benim işime yaramıyor bakın. Burada görüyorsunuz arkadaşlar 100 joule enerji verdiğimde 95 joulü diyelim ki ısı enerjisiye dönüşüp 5 joulü ışığa dönüşüyorsa bunun verimi işte %5 olarak ifade ediyoruz. Yani lambanın verimi %5'tir. Şu akkor filamanlı. Bu 6 olur, 7 olur, 8 olur önemli değil. Yani yaklaşık bu civarlarda. Mesela yine şu otomobile 100 jüllük bir enerji koyuyorum. Kimyasal enerji depoya yakıt dolduruyoruz. Bunun %75'i yani 75 jülü ısı ve ses enerjisine dönüşüyor. Yani yararsız enerji. Yararlı enerji %25 yani kinetik enerji otomobili hareket ettiriyor. Zaten amaç nedir o yakıtı koymaktan? O otomobili hareket ettirilmesi. Burada verim %25 diyoruz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Gerçekte hiçbir makinenin verimi %100 olamaz arkadaşlar. Yani %100 olabilmesi için bakın verim ifadesi yapılan iş bölü harcanan enerji dedik. Harcanan enerji. Harcanan enerjinin tamamı yapılan işe, yani benim istediğim işe dönüşmüyor arkadaşlar. Daha az bir kısmı dönüşüyor. Diğerleri işte kayıp kaçak. Zaten kayıp kaçaklarla birlikte yapılan işi topladığımda harcanan enerjiyi veriyor. Dolayısıyla hiçbir zaman bu oran bakın 1 olamaz. 1 olamadığı için verim de %100 olamaz. Ancak bazı makinalarda bakın ideal olarak ifade edilir. Yani ideal kabul edilir. Bir kabullenme sonucunda denilir ki ya işte bu ideal bir basit makina. İdeal makina denildiği zaman ha o zaman %100 kabul edebilir. Bu ne demek? İdealimdeki ve hayalimdeki bir basit makina. Öyle bir makina düşünelim ki enerji kayıpları olmasın, yararsız enerji olmasın. Hepsi yararlı enerjiye dönüşsün. Bu mümkün mü? Elbette ki mümkün değil arkadaşlar. Hemen bir örnek yapıyoruz. KVL makinalarının yapılan iş harcanan enerji grafikleri şekildeki gibidir. Makinaların verimleri sırasıyla VK VL'dir. Buna göre VK bölü VL oranı kaçtır diye soruyor. Hemen yazalım VK'yı. Yapılan iş grafiğinde 8E'lik iş yapılmış. 8E bölü ne diyeceğim? Harcanan enerji 10E'lik enerji harcamışım. 8E'lik iş yapmışım. 2E'lik de nedir? Kayıp söz konusu. Bakın L için yazıyorum. Yapılan iş 9E'dir. 9E. Harcanan enerji ise 15E'dir. Bunları biraz sadeleştirelim. Bakın 8E bölü 10'u 4 bölü 5 şeklinde yazıyorum. Bunu da 5'e böldüğümüzde ya da 3'e bölelim. 3 bölü 9'u 3'e böldük 3, 15'i 3'e böldük 5 olacaktır. Bunları şimdi taraf tarafa oranlayalım. Birinciyi aynen yazıyoruz bakın. Yani 4 bölü 5'i aynen yazıyoruz. Şu ikinciyi ters çeviriyoruz. Yani 5 bölü 3 şeklinde ifade ediyoruz. Şu 5'ler sadeleşti. Demek ki VK bölü VL oranı 4 bölü 3 olarak ifade ediyoruz. Ayrıca arkadaşlar bakın şuradan böldüğümüz zaman şu oran ne olarak çıkar? Dikkat edin. 0,8 olarak çıkar. İşte bunu yüzde çarptığım zaman %80'dir K makinasının verimi. Pekala burada böldüğüm zaman şurada şu oranı ise 0,6 çıkacaktır. Bunu yüzde çarptığım zaman %60 da L aracının verimi olacak. Buna da dikkat ediyorsunuz. Doğru cevap 4 bölü 3 olduğundan D seçeneğidir. Bir örnek daha çözüyoruz. Şekildeki düzenekte dinamo 100 Joule enerji harcadığında ilk cismi 70 Joule potansiyel enerji, 15 Joule'de kinetik enerji kazanıyor. Buna göre dinamonun verimi yüzde kaçtır diye soruyor. Bunu yukarı doğru çeken bir kuvvet vardır. Bakın bu F kuvveti belli bir yüksekliğe kadar çıkartıldığında F kuvvetinin yaptığı iş kadar bu cisim bir enerji kazanıyor. Ha bu kazandığı enerjinin mesela bir kısmı potansiyel enerji, bir kısmı kinetik enerji olabilir. Eğer sabit hızla çıkarıyor denilseydi o zaman sadece potansiyel enerji kazandırılıyordu. Şimdi verimi nasıl yazıyorum bakın. Verim yapılan iş bölü harcanan enerji. Harcanan enerji. Bakın ne kadar iş yapılmış? 70 Joule potansiyel enerji, 15 Joule de kinetik enerji dediğine göre ikisinin topluyorum bakın. 70 artı 15 bölü ne kadar enerji verilmiş? 100 Joule enerji verilmiş. O halde verimi bakın 85 bölü 100 olduğuna göre bunun sonucu 0,85'tir arkadaşlar. Ama bize yüzde kaçtır diyor. Bunu yüzde çarptığımız zaman %85'tir bu dinamonun verimi. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Şimdi biraz enerji verimliliğinden bahsedelim. Bakın acaba verimi artırmak için, verimli olabilmek için neler yapılabilir? Üretim miktarını ve kaliteyi düşürmeden, bu önemli. Yani aynı miktarda üretim yapmak istiyoruz. Onun için daha az enerji harcayarak aynı üretimi yapabilir miyiz? İşte bunu yapabiliyorsak verimlilikten bahsediyoruz. Üretim miktarı ve kaliteyi düşürmeden harcanan enerji miktarının azaltılması. Dikkat edin. Enerji atık maddelerinin geri dönüşümünün sağlanması, daha verimli enerji kaynaklarının kullanılması enerji verimliliği olarak tanımlanmaktadır. Araçların periyodik bakımlarının yapılması verimlerini artırır. Çünkü bir aracın verimi sürekli sabit kalmıyor. Daha verimli cihazların kullanılması elbette ki bir enerji tasarrufu sağlayacaktır. Demek ki daha verimli olabilmesi için bir cihazın mesela bakımlarını yaptırdığımız zaman aynı enerjiyi harcayarak daha fazla ondan performans alabiliyoruz. Daha fazla iş yapabiliyoruz. Ya da aynı işi daha az bir enerjiyle yapabiliyorsak işte onun verimini artırmışız demektir. Mesela kombilerin bakımı yaptırılıyor, araçların bakımı yaptırılıyor. Bunlar niçindir? Mesela bir aracın bakımında motorun performansını yani verimini artırmak için gerekli bazı şeyler yapılıyor. Yağ değişimi yapılıyor, hava filtresi, işte onlar bunlar neyse bir sürü şeyler yapılabiliyor. Hatta lastiklerinin havasının bile ideal düzeyde olması Verimi artırıyor bakın. Mesela yolda giderken camların açık olması, rüzgarın hava direncinden dolayı enerji kaybının fazla olması verimi düşürür. Bunun gibi kombinin bakımı vesaire hepsi böyle bunlar verimi artırmaya yönelik faaliyetler olarak ifade ediyoruz. Tabii ki burada daha verimli çalışması cihazların enerji tasarrufu sağlıyor. Onu da belirtmiş olalım. Evet, şimdi beyaz eşyalardaki enerji etiketi cihazın verimliliği ile ilgili bir defa. Şu enerji etiketlerini görmüşsünüzdür. Buzdolaplarında, fırında vesaire beyaz eşyalarda, farklı cihazlarda bu enerji etiketi. Mesela evler içinde enerji etiketi artık belirleniyor. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu enerji etiketi verimliliği ifade ediyor. Bir defa bunu net olarak bilelim. Gücü ya da doğrudan harcadığı enerjiyi doğrudan belirtmiyor yani. Verimliliği belirtiyor. A ile belirtilen en verimli cihazlar, G ile belirtilen cihazlar ise verimi en düşük olanlar. Siz şunu diyemezsiniz, işte bu A olan daha fazla enerji harcar, G olan daha az enerji harcar. Hayır arkadaşlar, böyle bir kıyaslama yok. Harcanan enerji bir defa bu cihazın boyutlarıyla, büyüklüğüyle ilgili arkadaşlar. Küçük bir buzdolabı düşünün G sınıfında ama büyük bir buzdolabı düşünün A sınıfında. Şimdi hangisi daha fazla enerji tüketir? Mesela büyük olduğundan dolayı A sınıfı hani verimli olmasına rağmen daha fazla enerji tüketebilir. Bu verimsiz olmasına rağmen küçük olduğu için, motoru küçük olduğu için daha az elektrik enerjisi tüketebilir. Demek ki enerji tüketip tüketmemesiyle ilgili bir olay değil ya da gücüyle ilgili bir olay değil. Bu tamamen verimlilikle alakalı. Bunu bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Bakın şu lambaların verimliliklerinden mesela bir başlayalım. Şu akkor filamanlı lambayı biraz önce söylemiştik. Mesela 100 joule enerji harcıyorsa bunun 5 joulü ışığa dönüşüyor. Tasarruflu ampulde mesela 20 joulü ışığa dönüşüyor. Mesela bunun verimi %5 iken tasarruflu ampulün verimi görüyorsunuz %20'ye çıkıyor. LED lambalarda ise %40'ı bakın ışığa dönüşüyor. LED lambalar görüyorsunuz tasarruflu dediğimiz ampullerden, lambalardan kesinlikle daha verimli arkadaşlar. Mevcut 100 joule enerjinin bakın 40'ını ışığa dönüştürüyor. Ben geçenlerde bir lamba almak istedim. Dedim ki wattı yüksek olan bir lamba var mı dedim. Bana dedi ki işte 15 yakar, 15 yakar 100 watt ışık verir dedi. <laughs> Şimdi bu ne anlama geliyor? Yani ne demek istiyor? Yani bunun yakması %15, yani 15 wattlık enerji harcıyor ama şu akkor filamanın 100 wattlık verdiği ışığı 15 wattla verebiliyor demek istiyor aslında. Bunlar da arkadaşlar verimi en yüksek olanın LED lamba olduğunu, evlerinizdeki lambalar patladığı zaman eğer tasarruflu ampulse zaten artık şu akkor filamanlı lambalar bildiğim kadarıyla üretilmiyor. Şu tasarruflu ampuller varsa onun yerine kesinlikle LED lamba alın arkadaşlar. 2 kat daha fazla verimli enerji tasarrufu sağlıyor. Verimle ilgili konu kısmını ve örneklerini gördük. Şimdi soruları çözelim. Birinci soru diyor ki makinalarda harcanan enerjinin bir kısmı yararsız enerjiye dönüşür. Elektrikli süpürge çalışırken kullandığı elektriksel enerjinin bir kısmı ısı ve ses enerjisine dönüşür. Dolayısıyla %100 verimle çalışan makine yoktur. Bu doğru bir ifade. Buna göre verim ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Yapılan yararlı işin harcanan enerjiye oranı verim olarak tanımlandığına göre Verim birimsizdir diyor. Yapılan işin harcanan enerjiye veya alınan yararlı enerjinin harcanan enerjiye oranı verim olarak ifade ettik ve enerjinin enerjiye oranı dedik. Birbirini götürüyor. Geriye birimsiz bir verim ifadesi kalıyor. Yani verimin birimi yoktur. Bu birinci ifade doğru. İkiye bakıyoruz. Bir makinede amaç dışı harcanan enerji azaldıkça verim artar. Mesela diyelim ki 100 joule enerji veriyoruz. Bunun 70 joulü yararlı enerji. Yararlı enerji. 30 joule de yararsız enerji. Yararsız enerji. Amaç dışı harcanan enerji azaldıkça. Arkadaşlar şu 30'u ben mesela 20'ye çekebilirsem, 20'ye çekebilirsem ne olur? Şu 70 bakın 80'e çıkar. Yani 70 joule yararlı enerji alırken ne oldu? 80 joule yararlı enerji alıyorum. Aldığım enerji arttı. Bu ne anlama geliyor? İşte verimin artması demek. Bu ifade doğru. Üçüncüye bakıyoruz. Şu 3 olacak. Aynı işi yapmak için daha az enerji harcamak, enerjiyi verimli kullanmak demektir. Evet, dikkat edin. Aynı işi yapmak için, aynı işi yapmak için ben az enerji harcıyorsam zaten verimi artırmışım demektir. Amaç o zaten. Daha az enerjiyle belli miktarda işi yapabilmek. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. İkinci soru. Bir motorun verimini artırmak için işlemlerden hangileri yapılabilir diyor. Motorun periyodik bakımlarının yapılması. Biraz önce söyledik. Periyodik bakımların yapılması enerji kayıplarını azaltacaktır. Benim mesela bilgisayarın kasasından böyle dırrrr sesler çıkıyordu. Götürdüm, tamamen fanları vesaire temizlediler. Şey yaptılar, şu an ses çıkmıyor. İşte o ses hem rahatsız edici hem bir enerji kaybı vesaire. Demek ki periyodik bakımların yapılması verimini artırmada önemli bir faktör. İkinci olarak motora verilen enerji sabit kalmak şartıyla. Bakın verdiğimiz sabit. Motordan alınan işin azaltılmasını sağlamak. Ha, motordan alınan işin azaltılması diyor. Bakın şu kelimeye dikkat edin. Eğer artırılması deseydi verim artacaktı ama azaltılması demiş. Yanlış bir ifade kullanılmış. Böyle azaltılması kaybın, kaçağın artması demektir. Bu kesinlikle verimi artırmaz arkadaşlar. Üçe bakıyoruz. Motorda ısıya dönüşen enerji gibi yararsız enerjileri azaltmak. Biraz önce de söyledik. Yararsız enerjiyi ne kadar azaltırsak verim o kadar artacaktır. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 C seçeneğidir. Üçüncü soruyu çözüyoruz. Şekil 1 ve şekil 2'deki bisiklet süren Emre ve otomobil kimyasal enerji kullanarak bu enerjiyi değişik enerji türlerine dönüştürüyorlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. İkisi de kimyasal enerji. Mesela Emre'nin yiyecek ve içeceklerden aldıkları enerjinin kimyasal enerji olduğunu daha önce söylemiştik. Bu araç ise işte benzin, mazot neyse deposunu dolduruyoruz. Kimyasal enerji vermiş oluyoruz. Emre'nin yaptığı yararlı iş oranı %15'tir diyor. Şimdi Emre'nin amacı nedir? Bisikletle hareket etmek. Yani bir kinetik enerji kazanması. Şimdi ısı ve sese dönüşen enerji dikkat ederseniz %85 ise geriye ne kalıyor? %15 kinetik enerji. Demek ki yaptığı yararlı işin oranı %15. Birinci ifade doğru. İkiye bakıyoruz. Otomobilde yararsız enerjiye dönüşen iş oranı %75'tir. Şimdi şu kinetik enerji yararlı işti. Bu yararlı bakın. Şu ise yararsız. Yüzde olarak verilmiş. Dikkat ederseniz %25'i yararlıysa %75'i yararsız enerji demektir. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Otomobile 1000 joule Değerinde yakıt konulduğunda 250 joule değerindeki miktar kadarı enerji istenilen enerjiye dönüşüyor. İstenilen enerji %25 olduğuna göre arkadaşlar dikkat edin, 100 jülün 25'i istenilen enerjiye dönüşüyorsa 1000 jülü ne olacak? Onun 10 katı, yani 25'in de 10 katı 250 joule değerindeki miktar kadar enerji istenilen enerjiye dönüştürülmüş oluyor. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Dördüncü soru, K ve L çamaşır makinelerine ait enerji etiketleri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Enerji verimliliği açısından kullanıcı L çamaşır makinesi yerine K çamaşır makinesini tercih etmelidir demiş. Buradaki harfler verimliliği ifade ettiğini daha önce konu kısmında belirttik. A'dan başlayıp hatta A işte plus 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 artı artı şeklinde verilen A'ya göre, düz A'ya göre daha verimli demektir. Hatta D'ye göre işte aşağı doğru iniyor bakın. Aşağı doğru inildikçe verim azalıyor demek. L çamaşır makinesi için B iken A çamaşır makinesi için A artı A. K daha verimli olmasından dolayı bunu tercih etmeli. Bu birincisi kesinlikle doğru. İkincisi K çamaşır makinesi daha az enerji harcar. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Konu kısmında da izah etmiştik. Bunların büyüklükleri vesaire sınıfı falan belli olmadığı için bu etiket güçlerini ya da harcadıkları enerjiyi değil, sadece verimli olmasını, aynı işi yapması için daha az enerji harcaması. Bakın bunların sınıfları aynı olacak. Aynı işi yapacak ama aynı işi hangisi daha az enerjiyle yapıyorsa o daha verimli demektir. Bunu bilemeyiz. L çamaşır makinesi daha az çamaşır yıkar. Çamaşır makinesi işte 7 kiloluklar var, 9 kiloluklar var. Büyüklüğüne göre değişiyor. Motorun gücüne göre değişiyor. Güçle verimin bir ilgisi olmadığını belirtmiştik. Bunu da bilemeyiz. Kesin doğru olan yalnız bir A seçeneğidir. Beşinci soru, verimi %60 olan bir asansör motoru 100 kilojül enerji harcayarak bir yükü 10 metre yüksekliğe sabit hızla çıkarıyor. Asansörün kütlesi 200 kilogram olduğuna göre çıkarılan yükün kütlesi kaç kilogramdır diye soruyor. Şimdi hemen verimi yazalım. Bakın verim neydi? Yapılan iş, yani F çarpı X diyelim işe, bölü harcanan enerji. Harcanan enerji. Bu toplam kütleye, toplam yani bir asansörün ağırlığı var. Motor elbette ki kendi asansörün ağırlığını da yükseltecek. Bir de asansörün içerisindeki kütle var. Bunun toplam kütleye M diyorum. Bakın M toplam diyeyim. Çarpı G çarpı H yüksekliği bölü harcanan enerji. Açık açık yazıyorum bakın. Toplam kütleyi bilmiyorum. G 10 alıyorum. Yer çekim ivmesi verilmiş bakın burada. 10 metre yüksekliğe çıkarılıyormuş. Çarpı 10 bölü harcanan enerji ne kadarmış? Bakın 100 kilojül diyor. Arkadaşlar kilojül dediği için ben onu bir defa jüle çeviriyorum. 1000 ile çarpıyorum. Çünkü 1000 jül 1 kilojüldür. 1000 ile çarpıyorum. Verimi de bana vermiş. Bakın verim %60 diyor. %60 demek 60 bölü 100 demektir. Bunu 60'ı 100'e böldüğünde 0,6 yapıyor. 100'le çarptığında %60 yapıyor. Bakın bu işlemleri yapalım. Mesela şu sıfırları hemen sadeleştirelim. Bakın buradaki iki sıfırla şunlar da gitti. Buradan toplam kütlenin bakın 60 ile 10'u çarptığımızda 600 kilogram olduğunu buluyoruz. Burada asansörün kütlesi 200 kilogram olduğuna göre geriye kalan 400 kilogram da işte çıkarılan yükün kütlesi. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Son soruyu çözelim. Dizel ve benzinli motorların harcadığı enerji ve verimleri tabloda verilmiştir. Buna göre motorda amaç dışı harcanan enerjiler kaç jüldür diye soruyor. Dizel motorda bakın 200 jül enerji veriliyor. Verimi ise %35'miş. Bu ne demek? 35 jül yararlı enerji alınıyor ya da iş yapılıyor. 65 jül ise bakın yüzde olarak söylüyorum bunu. Yüzde olarak 100 jül girildiği zaman yani. 65 jülde yararsız enerji. Yani amaç dışı dediğimiz enerji. Bakın bu yüzde bu şekilde şu verimden bunu anlıyorum. Şimdi 200 jül dediğine göre arkadaşlar 65'i 2 ile çarptığında ne olur? 130 jül yararsız enerji ya da amaç dışı. Pekala, diğer için benzinli motorun verimi %25'miş. Bu ne demek arkadaşlar? Bu da 100 jül enerji verildiğinde 25 jül yararlı enerji. Yararlı enerji %25. 400'de ne olur? 4 ile çarptığımız zaman bunun 100 jül bakın yararlı olur. Yararlı enerji. 400'ün 100 jülü yararlıysa 300 jülü de yararsız enerji olacaktır. Buna göre bakın 130'a 300 doğru cevap A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde enerji kaynakları kısmını inceleyeceğiz. Siz bunlarla ilgili sorular çözerek biraz daha pekiştirmeniz gerekiyor. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.